Bakın bedeli ödeyenlerin fotoğrafını dün hepimiz gördük. Bu fotoğraf. Bu fotoğraf. Ekrem İmamoğlu Silivri cezaevindeki açık görüşte ailesiyle bir araya geldi. İlk kez hapisteki fotoğrafını görmüş olduk hepimiz. İşte eşi, oğlu, kızı, annesi, babası, kız kardeşi. Hani 2025'i aile yılı ilan etmişlerdi ya. İşte bu da o aile yılının fotoğrafı kardeşim. Özellikle annesinin ve eşi Dilek Hanım'ın gözleri her şeyi anlatıyor. Özgür Özel ne diyordu? Kaybediyorsak ben kaybediyorum diyor. Ne diyordu Özgür Özel? Bedeli ben ödeyeceğim, hesabı ben ödeyeceğim diyordu. Kimin ödediğini gösteren netice işte bu. Editörüm Erdi'den ben rica ediyorum. Erdi'cim lütfen beni ekrandan al. Bu fotoğrafı tam ekran olarak ver. İzleyicilerimiz daha net görebilsin. Onun üzerine anlatayım. Bu fotoğraf nedir biliyor musunuz bu? Deprem ülkesi Türkiye'de, değil mi? İstanbul'da habire deprem konuşuluyor. Deprem şehri İstanbul'da, deprem ülkesi Türkiye'de deprem çadırıdır aslında aile. Aile. Felaket anında, dünya başımıza yıkılıp da ortalık karardığında, cılız mum ışığıyla aydınlanan, dışarıdan bakıldığında hüzün abajuru gibi görünen, çoluk, çocuk hepimizin sığındığımız ruhumuzdaki manevi çadırdır aile. Bazen ürkütücü çatırtılarla silkeleyerek, <laughs> silkele diyordu ya, silkeleyerek, hayallerimizi enkaz altında bırakmak isteyen sarsıntılar vardır dışarıda. Bazen umutlarımızı boğarak telef etmek için iftira tsunamileri gelir peş peşe. Kapanırız hep o çadırı. Gündüzler zaten zordur ama akşamlar daha zordur. Yalan fırtınaları eser gün battıktan sonra. Zemini zangır zangır titreyen çadırımızın toprağa tutunan gergin iplerinde uğursuz ıslıklar çalar, uğuldar. Çakılı kazıklar gıcırdar. Ha söküldü ha sökülecek zannedersin ya. Galiba buraya kadarmış dersin. Ama direnir mutlaka, karşı koyar, dayanır her defasında. Duyguların sızlar ayaz gecelerde. Düşünürsün ıssız karanlığı hissederek. Kim ekti bu nefret rüzgarlarını bu mübarek memleketin havasına? Hangi kinlerin hasadı biçiliyor bu topraklarda? Ne menfaat aranıyor kardeşim bu kırılan toplumsal fay hatlarında? Düşünürsün.
Bangır bangır düşünürsün hatta sus pus oturanları. Kendisi kolonların altında kalana kadar elini taşın altına sokmayanları, görmeyen, duymayan, konuşmayan, kalıbından utanmayan üç maymunları avaz avaz düşünürsün. Dayanışma beklersin. Beyhude bekleyiş olduğunu bilirsin aslında için için. El ayak çekilir, etraf tenhalaşır. Abi sandığın, kardeş bildiğin iyi gün dostu ödlekleri, lazım olduklarında masanın altına saklanan sahte kahramanları, kuru kalabalığı düşünürsün. Düşünürsün zifiri karanlığı hissederek. Ürperirsin soğuk ter gibi ya da ne bileyim gözyaşı gibi. Süzülür yağmur damlaları o çadırın tentesinden, silersin yanaklarını usulca parmaklarının ucuyla. Başın avuçlarının arasında baş başa kalırsın yalnızlığınla. Bu kaçıncıdır mesela başına gelen? Neredeyse sayısını bile hatırlamazsın. Her şeye rağmen olsun varsın be dersin. Tıpkı bu fotoğrafta Ekrem İmamoğlu Başkan'ın yaptığı gibi gülümsersin. Ailen sağ salim yanındaysa, çadırındaysan en azından hayattasın ya, gülümsersin. Al Erdic'in fotoğrafı yanımıza. Aile yılının bu fotoğrafını unutmamak üzere zihninize kaydedin lütfen. Unutmayın. Ve siz siz olun. Çoban ateşi misali birer mum yakın. Ruhunuzdaki manevi çadıra yerleşin. Elbet bu günleri atlatacağız ama tehlike geçene kadar yüreğinizdeki hüzün abajurunu asla sökmeyin. Asla.